Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün grup savaşlarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün Kutsal Düzen grubundaki savaşımızı yapacağız. Ben zaten orada son boss'u da kestim. Güzel şampiyonlarım var. Hangi şampiyonları kullandığımı göstereceğim arkadaşlar. Bir tur savaş oynayacağım. Ondan sonra hangi savaşları size hangi şampiyonları kullanabileceğinizi göstereceğim. Nadirden başlayacağım. Epic, Efso şeklinde şampiyonları göstereceğim. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videoların haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz dedikten sonra daha fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle kutsal düzene geldik. Buradan zaten takım kurulumunda gördüğünüz gibi kutsal düzen seçili. Şimdi buradan şampiyonların bazılarına tabii ki itemler şu anda takılı değildir diye düşünüyorum. Alice'de var mı? Var. Bir tek şu arkadaşa giydireceğiz. Bu arkadaşa da tabii öncelikle giydirebilmemiz için bazılarını mahzene atmamız gerekiyor. Burası dolmuş biraz. Şöyle yapalım. Şunu attık. Onun dışında şu arkadaşı da atabiliriz. Tamam. İki tane atsak yeter zaten şu anlık. Buruk boynuzla kasacağım. O yüzden bu burada. Onun dışında diğer karakterler kalabilir. Sıkıntı yok. Evet, şimdi geldik buraya. Buradan tekrardan şöyle yaptık. Şampiyonlar dedik. Bu arkadaşı aldık. Şimdi bu arkadaşa da yanlış hatırlamıyorsam şu kalkan setini veriyorduk ya. Şu. Değil mi? Ya dediğim gibi çok da ihtiyaçları olmayacak zaten de. Diğerlerinde itemler var değil mi? Var. Evet, var. Tamam, şuna şöyle takalım. Bu arkadaşımız aslında 6 yıldız olsa, ustalığı kitabı falan olsa yani burayı bana çok hızlı bir şekilde döndürtür ama gene de yapabiliyorlar. Sıkıntı olmuyor. Şöyle izleyelim. Burada tabii ki öncelikle şu geniş ağız arkadaşımızı öldürmemiz gerekiyor. Çünkü canlandırma yapıyor bildiğiniz gibi. Bu arkadaş da kendini canlandırıyor. Yani pasif var. Şöyle burada skill harcamadan şu şekilde direkt A1'leri vurup geçeceğim arkadaşlar. Burada da öncelikle şu çelik kafa arkadaşımızı öldürmemiz gerekiyor. Sağlam heal atıyor çünkü. Sonrasında insan yiyen, o da öldürülemez mi buff'ımı veriyordu? Hasar öldürülemez veriyordu. Hasar blok değil, pardon.
Neyse, otoya şey yapmayayım dedim ama. Burada direkt şu boss'a vursak aslında daha iyi olacak da. Güzel. Direkt boss'a vurursak sıkıntı olmaz burada. Direkt diğerleri zaten zehirli ölüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da bu şekilde ödülümüzü aldık. Şimdi tabii ki benim şanslı olduğum nokta var burada. Güzel bir şampiyon elde ettim biliyorsunuz. Evet, şimdi kutsal düzene gelelim arkadaşlar. Bir kere burada oyunun bize verdiği iki tane free şampiyon var. Bir tanesi destek şampiyonu Arthur ki gerçekten güzel çünkü A1 ile herkese heal atıyor. Herkese atak arttırma, güçlendirme veriyor. Yani hem defansif hem ofansif bir özellik. Dönüş metre dolduruyor. Aynı zamanda canlandırma da yapıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Daha ne yapsın? Onun haricinde bir müttefik canlandıktan sonra o canlandırdığı müttefik eğer varsayılan becerisiyle beraber birini öldürürse canlan emri becerisinin bekleme süresi sıfırlanır. Yani şuranın bekleme süresi sıfırlanıyormuş arkadaşlar. O da gayet güzel bir özellik. Bunu bir kere kesin kullanmanız lazım. Alice gerçekten çok sağlam bir hasarcı. Bunu da kullanmanız lazım. Onun dışında benim şansım şu. Şu iki karakter gerçekten çok şahane karakterler. Biri zaten direkt Clan Boss'ta bana tekken yaptırdı. Bütün zorlukları, bütün renklerde. O yüzden ikisi de güzel şampiyonlar. Ben bunların sayesinde tabii ki de sona kadar gidebildim. Ama elinizde eğer onlar yoksa kimleri kullanabilirsiniz? Oraya gelelim. Şimdi bir kere şu arkadaş gayet güzel arkadaşlar. Yani sıra dışı bir şampiyon evet ama max HP'ye göre vuruyor.
Bir ikincisi, boss'un önündeki arkadaşları, yani o muhafızları öldürdüğünüz zaman, yani bu skill ile beraber öldürürseniz boss onları canlandıramıyor. O açıdan değerli. Aynı zamanda örümcekte de kullanabilirsiniz. Max HP'ye göre vurduğu için. Ejderhada da kullanabilirsiniz. Ondan sonra buz goleminin önündeki muhafızlar için de bunu kullanabilirsiniz. O yüzden bu şampiyonu yani kullanabilirsiniz. Tek eksi yanı tek kişiye vurması. Aynı zamanda kritik vuruşta dönüş metreyi de azaltma gibi bir özelliği var. Bu şampiyonu kullanabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Buraya geçtik. Şimdi Draconis'te ne varmış? Tüm müttefiklere bak, kalkan veriyormuş. Güzel. Onun dışında ne diyor? En düşük HP'ye sahip falan filan. Bu o kadar iyi gelmedi bana bence. O kadar yani kullanılabilecek şampiyon değil. Bunu geçtik. Yüce Ana iyiydi diye hatırlıyorum. Bir müttefiki iyileştiriyor. Buraya geçtik. İyileştirme yani çok da iyi değil. Yoklukta ancak kullanılabilir bence. Müttefikleri max HP'nin hedefin max HP'sinin %10'u kadar. Ya bu da iyileştirmeci olarak belki kullanılabilir eğer elinizde daha iyileri yoksa. Aynı zamanda atak arttırma da veriyor. Onun dışında burada şu karakteri hasarcı olarak kullanabilirsiniz. Yani nadir olduğuna bakmayın. Başlangıç karakterlerinin bence hepsi birbirinden değerli. Onun dışında Müritaneleri varsa kesinlikle kullanın. Şamel varsa kesinlikle kullanabilirsiniz. Işık kemeri ne yapıyordu? Defans arttırma, ölümün ardından canlanma. Eğer elinizde canlandırıcı yoksa belki bunu bir ihtimal kullanabilirsiniz. Kardinal canlandırmacı olarak kesinlikle kullanılabilecek bir şampiyon. Arena da aynı şekilde. Şuna baktığımız zaman atak azaltma veriyormuş. %55, %65, %75 ihtimal. Neden %100 değil onu anlamış değiliz ama güçlendirme veriyormuş falan filan. Bu çok iyi değil arkadaşlar. Ankorit ne diyor? İyileştirme veriyormuş arkadaşlar. Şimdi A1 tüm düşmanlara saldırı yaptığı için sersemletme seti eğer elinizde varsa bunu kullanabilirsiniz. Müttefiklerin işte falan filan buraya geçiyoruz. Yani A1 için kullanılabilir. Onun dışında çok da önemli değil ama Clan Boss'ta bu şampiyon kullanılıyor, onu söyleyeyim. Onun dışında Lodric abimiz ne yapıyormuş? İki tur boyunca tüm müttefik kalkan veriyormuş. Yani kalkancı eğer elinizde yoksa olabilir. %40'lık bir kalkan veriyormuş. Bu şampiyonun max HP'sine oranla. O yüzden bu şampiyonu kullanabilirsiniz. Yani kalkancınız yoksa olabilir. Diakos çok değerli. Kesinlikle kullanın. Fenax çok sağlam hasarcı. Hem burada hem buz goleminde hem Hydra'da size iş yaptıracak karakter. Elinizde varsa zaten kesinlikle kasmanız lazım. Mordecai'yi çok değerli şampiyon, kasabilirsiniz.
Lady Tessa gereksiz. Onun dışında Avatar. Avatar da yani grup savaşında iş yapmaz ama zehirci olarak da artık buna gerek yok. Çünkü şu anda free olarak verilen bir EXO karakter var. O yüzden buna gerek yok. Sangunia da kullanılabilir arkadaşlar. Güzel destek şampiyonu. Juliana çok iyi mi? Bence değil. Bir de Taliyah mı vardı? Phoenix'le beraber. Bunu da kullanmaya gerek yok bence arkadaşlar. Hop. Hop'a şöyle bir bakalım. Kalkancıymış. Geçtik. Bence çok önemli değil. Adriel iyileştiriyormuş. İyileşme kaç? %20, %30, %40. Güzel. İyileştirmeci olarak bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda herkese hasar yansıtma da veriyormuş. Güzel. Onun dışında bütün düşmanlara saldırıyor. Bunun kritiğini eğer %100 yaparsanız atak azaltmayı garanti olarak veriyormuşsunuz arkadaşlar. O yüzden kullanabilirsiniz. Kanones gereksiz arkadaşlar. Şimdi zaten baktığımız zaman şöyle bir, hadi diyelim şu da var ki bunu zaten veriyorlar. 2 oldu. 2, 3, 4 şampiyon oldu. Onların haricinde illa bir tane daha size düşer diye düşünüyorum ve 5 olur. Bu şekilde grup savaşlarında sona kadar gidemeseniz de en azından bir 15'e 16'ya kadar gelirsiniz diye düşünüyorum. Karakterleri 50 level yapmanız lazım. Ustalıklarını kasmanız lazım. Yani ne kadar fazla şeyini kasarsanız o kadar daha kolay oluyor. Emin olabilirsiniz. Evet, kutsal düzen bu şekildeydi arkadaşlar. Yani kullandığım şampiyonları, sizin kullanabileceğiniz şampiyonları söylemeye çalıştım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.
Time to party. Time to party. Time to party.